Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde asal çarpanlar kavramını ele alacağız. Asal çarpanlar nedir? Nasıl bulunur? Ne işe yarar? Bunlar üzerinde durmaya çalışacağız. Öncelikle asal çarpanı açıklayalım. Birden büyük doğal sayıların hepsi asal sayıların çarpımlarından oluşturulabilir. Yani biz herhangi bir sayı verildiğinde bize bu sayıyı biz asal sayı, asal sayıların çarpımlarından oluşturabiliriz. Doğal sayıları oluşturan bu asal sayıların, sayılara sayının asal çarpanları denir. Her sayının mutlaka birden büyük her sayının mutlaka bir asal çarpanı vardır. Eğer sayı zaten kendisi asalsa asal çarpanı kendisidir. Değilse e, o zaman asal çarpanı bulabiliriz. Asal çarpanı bulmak için verilen sayıyı tam bölebilen en küçük asal sayıdan başlayarak sırayla bölme işlemi yapılır. Bunun için e, biz asal çarpan algoritmasını kullanacağız. Peki nedir bu asal çarpan algoritması? Şöyle açıklayalım. Öncelikle tabii ki burada asal sayıları bilmek lazım. Her zaman söylüyoruz. bir ile yüz arasında yirmi beş tane asal sayı var. Bunları bilmek gerekiyor. E, aklımızda tutmak lazım. Evet. Şimdi mesela örneğin bir sayı düşünelim. Şimdi mesela on sekiz sayısını düşündük. on sekiz sayısını ben asal sayıların çarpımı şeklinde yazmak istiyorum. Ne yapacağım? on sekiz sayısının bölünebildiği en küçük asalı ele alacağım. Nedir o? iki. on sekiz çift. on sekiz ikiye böldük. dokuz. Peki dokuz artık ikiye bölünür mü? Hayır. Peki dokuzun bölünebildiği en küçük asal sayı ne? üç. dokuz üçe böldüm. üç. Peki üç hala üçe bölünmeye devam ediyor mu? Ediyor. O zaman üç, üç, bir. Ta ki bir kalana kadar devam ediyoruz. Şimdi burada o zaman ben asal sayının çarpanları olarak şunu yazabilirim. Hangi, nelermiş bunlar? iki çarpı üç çarpı üç. Bunu da üslü ifadeleri kullanarak nasıl yazabilirim? Kaç tane var üçten? iki tane. iki çarpı üç üzeri iki şeklinde yazabilirim. İster böyle yazarsınız, ister böyle yazarsınız. Artık soruda nasıl istiyorsa o şekilde yazılabilir. İşte biz ne yapmış olduk? Verilen o sayıyı asal sayıların çarpımı olarak yazmış olduk. Şimdi sorulara geçebiliriz. Kavramımız bu şekilde yani. Şifreleme yöntemi devletler arası yazışmalarda askeri ve teknolojik bilgilerin korunarak aktarımında önemli rol oynamaktadır. Asal sayılar kullanılarak oluşturulan şifreler kırılması en zor şifrelerdendir. Evet. Aşağıdaki anahtarlar şifre, şifreli dosyaların dolaplarına aittir. Anahtarların üzerinde yazan sayıların asal çarpanları dosyaların şifrelerini göstermektedir. Hmm, yani burada asal sayıları altmış. Burada iki, ikiye bölünür otuz. ikiye böldük on beş. üçe böldük beş. beşe böldük bir. O zaman altmış sayısını ben ikinin iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş olarak yazarım. Evet, bu şekilde asal çarpanların demek ki şifresi iki, iki, üç, beşmiş. doksanı düşünelim. Yani bu üslü ifade olarak yazamayız burada çünkü şifre bu şekilde. doksanı düşündüğümüzde ikiye böldük kırk beş, kırk beş üçe bölünür. üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Bunun da şifresi iki, üç, üç, beşmiş. yüz sekseni böldüğümüzde ikiye böldüm. Ya da şöyle de olabilir. Bakın iki, üç, beş de olabilir. Yani farklı asal sayılar, asal çarpanlarsa yani nasıl çözmüş? Bakalım kitabımız çözümüne bakalım. Hmm, kitabımız böyle yani asal çarpanlar bunlar. Kitabımız böyle şifrelemiş. Yani nasıl şifrelediğini değişebilir. iki, iki, üç, beş de yazmış. Üslü ifade olarak da yazmış. Hangisi artık neyse. Yani dosyaların şifrelerini göstermektedir. Bu şekilde olabilir veya ben bunu üslü ifade de olarak yazabiliriz. Bu şekilde veya işte burada iki çarpı üçün karesi çarpı beş olarak da yazılabilir. ikiye böldük doksan, ikiye böldük kırk beş, üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. ikiye böldük doksan, ikiye böldük kırk beş, üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böl bir. O zaman bunun şifresi şu olabilir. iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş olabilir veya ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beş olabilir. altı yüz yetmiş beşte de e, yani burada ikiye bölünmez. En küçük iki ile başlayamayız. üçe bölünür mü? üçe bölünebilme kuralımız altı, yedi, on beş, beş daha yirmi olmaz. beşe böleceğiz mecburen. beşe böldük. altının içinde beş bir defa. on yedi, on yedinin içinde beş, üç defa. üç kere beş on beş, yüz otuz beş. beşe böldük. on üçün içinde beş, iki defa. iki kere beş, on, yirmi yedi. Ama olmaz ki o zaman. yedi, yedi, beş, on iki böl, o zaman üçe bölünüyordu. üçe bölünüyordu. Neyse önemli değil. Bakın fark etmez. Onu fark edemedik. yirmi yedi oldu burada. Evet, o zaman üçe böldük dokuz, üçe böldük üç, üçe böldük bir. Yani bizim üç küçükten başlayacağımız için üç çarpı üç çarpı üç çarpı beş çarpı beş şifreleme. E bize bir yöntem vermemişler açıkçası. Şifrenin kaç haneli olduğu verilmemiş. Yani burada bilmiyorum tabii. Bu şekilde de olabilir. Bu şekilde de olabilir. Evet. Kontrol edebiliriz aslında burada doğru bulup bulmadığımızı. Yani evet, buradan bu şekilde. Yani ilk başta üçe bölünüyordu. Ben onu göz, yani yanlış hesapladım galiba. Evet. Bir toplamada hata oldu. Evet arkadaşlar, konumuz bu şekilde. Farklı sorularda nasıl oluyor ona bakalım şimdi.
Mesela burada ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. O zaman ikinin karesi çarpı üç şeklinde yazabilirim. ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir olarak yazarım. Yani burada iki çarpı üç çarpı beş olarak yazabilirim. ikiye böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. O zaman yani en, en doğru yazım şu arkadaşlar. elli eşittir ikinin, yani ikinin karesi yok burada. iki çarpı beşin karesi şeklinde yazabiliriz. En, en net yazım bu. Evet, en doğru. Yani, yani şıklarda genel itibariyle olan bu şekilde. Tabi burada bizim bulmamız lazım. Yani kırk sekiz asal çarpanlarını ayırıyorum. Evet, bu arada çok sevimli. yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Yani ikinin dördüncü kuvveti çarpı üç şeklinde yazdım. yetmiş ikiye bakalım. ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. ikinin üçüncü kuvveti çarpı üçün karesi. Evet. Sonra yüz yirmiye bakacağız. yüz yirmi ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş. Yani bölünebileceği en küçük asalla başlıyoruz. İlla ki ikiye bölünmesi gerekmiyor. Asal sayımız iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç diye gidiyor. Ha, en küçük hangisine bölünüyorsa ikiye bölünüyor, böl. Bölünmüyorsa üçe böl. Bölünmüyorsa beş. Bölünmüyorsa yedi. Yani yapacak bir şey yok. Ee, üçe böldük beş, beşe böldük bir olarak bakarız. Yani ikinin üçüncü kuvveti çarpı üç çarpı beş olarak yazmak mümkün. Yani mesela yetmiş yediyi düşünün, değil mi? ikiye bölünmüyor, üçe bölünmüyor, beşe bölünmüyor, yediye bölünüyor. Yani en küçük bölünebildiği sayıya bakacağız. Asal sayıya, tamam. Olay bu. Evet. Yani burada şimdi mesela şöyle bir şey de tavsiye edebilirim ben size. Eee... Bu arkadaşlar şimdi bin üç yüz elli, bakın kolaylık yüz otuz beş çarpı ondur. Doğru mu? Ee, yüz otuz beş de kırk beş çarpı üçtür. Doğru mu? İyi gidiyoruz değil mi? üç kere beş on beş. on beşin beş elde var. üç kere dört on iki on üç. on da iki çarpı beştir. Doğru mu? Çarpanlarına ayırmaya devam ediyorum. Peki kırk beş nedir? dokuz çarpı beş değil midir? Zaten bunu ayırmıştım. üç çarpı iki çarpı beş ayırmıştım. dokuz da üç çarpı üç çarpı beş çarpı üç çarpı iki çarpı beş deyin. Bakın çarpanlarını ayırdım. Böyle de yapabilirsiniz. Hangi sayıların çarpımı da bin üç yüz elli büyük bir sayı olduğu için bu şekilde yaptık. Tamam. Böyle de yapılabilir yani. Kimse kimseye kızmaz. Hangi sayıların çarpımı olabilir? Küçülterek sayılarımıza gidiyoruz. Doğru mu? Şimdi ikiden kaç tane var? Bir tane iki üzeri bir.
üçten kaç tane var? üç üzeri üç. İlla ki küçükten büyüğe yazmanız gerekmiyor ama genel alışkanlık kural iki küçükten büyüğe yazımdır. beşin karesi. Evet, o zaman burada A ikiymiş, B dediğimiz olay üçmüş, C dediğimiz olay beşmiş arkadaşlar. O zaman e, A iki idi, B üçtü, iki kere üç altı. B üçtü, C beşti, üç kere beş on beş. Hepsinin toplamı iki artı üç artı beş. beş üç daha sekiz, iki daha on olacaktır. E, bu şekilde yapmış olduk. beş yüz dört sayısının farklı asal çarpanının toplamı diyor. Yani şimdi burada mecburen ben bunu bilmiyorum. Yani böleceğim. Mecburen iki ile başladım. beşin içinde iki, iki defa. iki kere iki dört, on. onun içinde iki beş defa. dördün içinde iki iki defa. ikiye bölünmeye devam ettik. bir, iki, yüz yirmi altı mı? ikiye böldük. Umarım doğru bölüyoruzdur. altmış üç doğru mu? Ee, üçe böldük yirmi bir. üçe böldük yedi. yediye böldük bir. Farklı asalları neler? iki var. üç var. yedi var. Evet. yedi üç daha. yedi üç daha on. iki daha on iki olacaktı. Yani doğru cevabımız B şıkkıdır. İnşallah doğru yapmışızdır bu şekilde. Evet. Devam. Yanında verilen asal çarpım algoritmasındaki aşağıdakilerden hangisi bu hangisi yanlıştı? Bu kez doğru, yani tersine gideceğiz. D'yi beşe bölmüşüz, on bir olmuş. O, o zaman D elli beş. C'yi üçe bölmüşüz, elli beş olmuş. O zaman C tersi üç kere beş on beş, on beş miş elde var bir. üç kere beş on beş, bir de elde on altı. üç yüz altmış beş, yüz altmış beş. B'yi ikiye bölmüşüz, yüz altmış beş olmuş. O zaman B ne o? iki katı, iki kere beş on, onun sıfır elde var. bir, iki kere altı on iki, bir elde on üç, on üç, üç elde var. bir, iki kere bir, iki, bir elde üç, üç yüz otuzmuş. A'yı ikiye bölmüşüz, üç yüz otuz olmuş. O zaman A altı yüz altmış. Doğru mu? Şimdi D ile C'nin toplamı diyor. D ile C'yi toplayalım. beş, beş daha on, onun sıfır elde var bir, altı, beş, on bir, bir elde on iki, on iki, iki elde var bir, bir, bir daha iki, iki yüz yirmi doğru. altı yüz otuzdan üç yüz otuz çıktı. Aa, üç yüz otuz bu ya yanlış ama üç yüz otuz kalması gerekiyordu. Neyse bakalım. A artı B dokuz yüz doksan doğru. B D. B'den D çıkarsa yani elli beşte iki yüz yetmiş beşi toplayalım. Veriyor mu? beş, beş, on, sıfır elde var. bir, yedi, beş, on iki, bir, altı, on üç, on üç aynen veriyor. O zaman bu da doğru. A'dan B çıkınca üç yüz kal-, üç yüz otuz kalması gerekiyor. üç yüz değil.
Aşağıdaki eşitliklerde yerine gelecek sayılardan hangisi diğerlerinden farklıdır? yetmiş iki sekiz ile dokuzun çarpımı dokuz burada. Bu sekiz olması için iki üzeri üç olmalı. Doğru mu? yetmiş beş yirmi beş ile üçün çarpımı, o zaman bu bir olmalı. beş yüz e, yirmi beş ile bir dakika, beş yüz ne ile neyin çarpımı? dört yüz yirmi beş mi? Aynen yüz yirmi beş. O zaman beş üzeri dört olmalı. Değil mi? Burada niye öyle oluyor ama? üç kere yirmi beş yetmiş, yani üç kere yirmi beş yetmiş beş. Ee, pardon beş üzeri üç, özür dilerim. Özür dilerim, bu dört yazmışım. Niye ben öyle düşündüm? Bu yüz yirmi beş ile dördü çarparsak yüz yirmi beş yüz yirmi beş iki yüz elli yüz yirmi beş yüz yirmi beş iki yüz elli iki yüz elli iki yüz elli beş yüz. Bu da üç oluyor. Ee, yüz kırk dört on ikinin karesi. Ama bu iki üzeri dört demiş. O zaman yüz kırk dördü on altıya böleceğiz. Kaç defa olur? altıyı neyle çarparsak sonu dörtlü bir şey çıkar. altı kere bir altı, altı kere iki on iki, altı kere üç on sekiz, altı kere dört yirmi dört. O dört o zaman. dört. dört kere altı yirmi altı, dört kere olmuyor. dört kere altı olmuyor. Sağlamıyor. Başka dört kere altı yirmi dört. O zaman beş kere altı otuz. altı kere yedi kırk iki. dokuz. dokuz defa. dokuz. dokuz. Vallahi dokuz. dokuz kere altı elli dört. Elde var beş. dokuz kere bir dokuz. beş elde on dört. Aynen. üçün karesi. üçün karesi. O zaman burada üç geldi. Burada üç geldi. Burada üç geldi. Burada bir geldi. Doğru cevap C şıkkı olması gerekiyor. Arkadaşlar ben burada sizlerle yapıyorken yapıyormuş gibi yapıyorum. Yani normalde ben ön-, önceden hazırlayabilirim. Ben de bilmiyorum. İlk defa soruyu görüyorum ve yani sizlerle de sonuçta sizler de direkt şak cevap olmayacak. Deneme yanılma yaparak bulacaksınız. O süreci de görmeniz için yapıyorum bunu. Yoksa yani burada ben durdururum videoyu. Hesap kitap yaparım. O videonun o kısmını keserim. Direkt siz sonucu görürsünüz ama böyle e, sınıf ortamındaymış gibi karşılıklı, hani sizler yoksunuz yani görmüyorum ben size ama videoyu izlediğinizde en azından öyle bir izlenim olsun diye bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu dersimizde asal çarpanlar kavramını ele aldık. Bir sonraki dersimizde ortak bölenler ve ortak katları ele alacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.